Efendim iyi günler değerli Tempo T V izleyicileri.
En doğrusu sanırım e, yurtta sulh, cihanda sulh.
Cihan.
yirmi yıldır bu işletmedeyim.
Hep yurt dışından biz çalışıyoruz.
Evet. Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu yerel yönetimler, belediyeler, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve reel sektörün sorunlarının ve başarılı çalışmalarının özel röportajlarla gündeme taşındığı Türkiye Konuşuyor her cumartesi on yedide Tempo T V'de. İyi günler değerli Tempo T V izleyicileri. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Efendim bu hafta yine değerli bir konuğumuz var. Gündem on dört Mayıs'ta yapılacak olan erken seçime kilitlenmişken siyasi partiler de tüm çalışmalarını müthiş bir biçimde götürüyorlar. Konuğumuz yine gerçekten genç ve dinamik bir partinin kurucularından. Yeniden Refah Partisi Hatay kurucularından Mehmet Altıngöz. Kendisine partideki çalışmalarını, seçime giden Türkiye'deki son durumu soracağız. Sayın Altıngöz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz davetinizden dolayı.
Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Son derece iyiyiz. Seçime hazırlanıyoruz. on dört Mayıs. Ee, tamamen gündemimiz on dört Mayıs oldu artık. Teşkilatlarımız komple sahada. Allah'ın izniyle yapmış olduğumuz çalışmaları halkımızla buluşturmaya devam ediyoruz.
Evet, ayağınızın tozuyla geldiniz, halkın içindeydiniz. Çalışmalarınızı tüm hızıyla takip ediyoruz.
Evet.
Biz de yakından Tempo T V ve Medya yirmi dört olarak. Şimdi tabii ben sizi tanıyorum ama kamuoyu çok kısa tanımasını isteyeceğim sizi. Mehmet Altıngöz'ü kısaca nasıl özetleriz?
Tabii ki Mehmet Altıngöz ben. bin dokuz yüz doksan iki Şanlıurfa doğumluyum. yirmi üç Kasım iki bin on sekizde Hacı Bayram Veli'de Genel Başkanımız Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan Yeniden Refah Partisi'ni kuruyoruz dediği günden bugüne de Yeniden Refah Partisi çatısı altında teşkilatlarda çeşitli görevlerde bulunduk. Hatay İl Kuruculuğu az öncesinde arz ettiğiniz gibi bölge başkanlığı, Genel Merkez Ar-Ge Birim Başkan Yardımcılığı ve son olarak da şu an devam eden Amasya İl Sorumlu görevlerimiz devam ediyor. Allah'ın izniyle de on dört Mayıs'ta yirmi sekizinci dönem Ankara üçüncü bölgeden milletvekili aday adayıyız. Rabbim hayırlı uğurlu etsin, Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah.
İnşallah diyelim. Şimdi siz Ankara üçüncü bölge Milletvekili aday adayısınız.
Evet.
E neden Ankara?
Neden Ankara? Çünkü son altı yılımız Ankara'da geçti. Ee, özellikle Ankara'da Yeni Mahalle, Etimesgut, Sincan taraflarında çok ciddi bir şekilde çalışmalarımız var. İş yerimiz, ailemiz, bütün çevremiz bu bölgelerde ikamet ediyor. Ve son altı yılda da Ankara ile ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Ankara'da yapılması gereken çok ciddi projelere e, bizler de Yeniden Refah Partisi altında e, imza atmış bulunmaktayız. Bu nedenle de Ankara'da bu vekil adaylığımızın daha hayırlı olacağını ve milletvekili e, nasip olursa seçilirsek çok daha hayırlı hizmetlere imza atabileceğimizi düşünüyoruz.
Evet. Genç ve Dinamik Partisiniz aşağı yukarı üç yıl geride kaldı.
Tabii.
Kuruculuğundan bu tarafa partinin içinde olmanız nedeniyle şunu sormak istiyorum Sayın Altıngöz. Şimdi Yeniden Refah Partisi'nin teşkilatları şu an ne durumda? Türkiye genelinde tamamıyla teşkilatlandınız mı efendim?
Tabii. Şimdi Yeniden Refah Partisi'ni aslında şöyle bir anlatmak lazım dediğiniz gibi. Şimdi Yeniden Refah Partisi yirmi üç Kasım iki bin on sekizde e, Milli Görüş'ün tek lideri Muhammed Ali Fatih Erbakan tarafından kurulan bir partidir. Kuruluşunun üzerinden on bir ay gibi kısa bir süre geçmesinin üstüne seksen bir il dokuz yüz yirmi iki ilçede teşkilatlanmış ve e, ilk kongresini yaklaşık elli beş bin kişinin katılımıyla Ankara'da tarihe geçecek bir kongreyle gerçekleştirmiştir. Şu an bizim Yeniden Refah Partisi olarak seksen bir ilde dokuz yüz yirmi iki ilçede teşkilatlarımız tamamdır. Biz teşkilatlarımızla yaptığımız çalışmalarla, Ar-Ge Birim Başkanlığı'nda gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla on dört Mayıs'ın en parlak, en ses getiren ve en donanımlı partilerinden biriyiz.
Evet. Şimdi tabii Yeniden Refah Partisi rahmetli Necmettin Erbakan, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın milli görüş vizyonunu devam ettiriyor. Öyle biliyorum.
Evet. Evet.
Fakat e, tabii kamuoyunda aynı zamanda biliyorsunuz e, yani şu anda Refah Partisi, Saadet Partisi de milli görüşün temsilcisi olduğunu ifade ediyor.
Evet.
Bunu nasıl yorumlarsınız?
Biz yorumlamayalım, halkımız yorumlasın. Nasıl yorumlayalım? Ee, Saadet Partisi'nin olduğu yere bir bakalım. Bir de Yeniden Refah Partisi'nin olduğu yere bakalım. Yeniden Refah Partisi şu an e, son dört buçuk yılda yedi tane kitap, yedi tane eser ortaya koymuş. seksen bir ile yüzlerce refah projesi yapacağız demiş. E, bir yılda iki yüz milyar dolar kaynak paketi biz borçsuz, zamsız, faizsiz bulabiliriz demiş. Yine ülke sorunlarını ve çözümlerini biz biliyoruz. Bu ülkede e, yaşayan insanların dertleriyle dertlenmişiz. Bu ülke sorunlarını çözebilecek potansiyelimiz, kapasitemiz, teşkilatlarımız var demiş. Yine Yeniden Refah Partisi son e, dört buçuk yıl içinde Ayasofya'nın açılması için çok ciddi mücadelede bulunmuş. İstanbul Sözleşmesi'nin yine iptali için çok ciddi mücadelede bulunmuş. İstanbul Sözleşmesi'nin devamı olan aile yapımızın altına dinamitleri döşeyen altı bin iki yüz seksen dördün iptaliyle ilgili çok ciddi söylemlerde bulunmuş. Bu Yeniden Refah Partisi. Tamam, Yeniden Refah Partisi'ni bir tarafa koyalım ve milli görüşü temsil ettiğini, milli görüşü halen dava olarak gördüğünü anlatan Saadet Partisi'ne bakalım. Buluşmuş olduğu altılı masaya bakalım. Millet İttifakı'ndaki diğer genel başkanların söylemlerine bakalım. Bulunmuş olduğu masadaki genel başkanlardan birinin söylemi şudur: Ayasofya'yı biz tekrardan müze haline getireceğiz. Ama Ayasofya rahmetli hocamızın e, camiye çevrilmesi için en çok mücadele ettiği konulardan biri. Yine aynı şekilde diğer genel başkanlardan biri İstanbul Sözleşmesi'ni biz geri getireceğiz diyor. Yine başka bir genel başkanlardan biri <clears throat> özür dilerim. Yine başka bir genel başkanlardan biri biz daha iyi borç buluruz. Avrupa'da bizim arkadaşlarımız var, dostlarımız var. Biz onlardan daha az faizle borç alırız diyor. Yine başka bir genel başkanlardan birisi bizim için hiç sıkıntı yok. Biz e, her türlü Türkiye'de e, gerekli çalışmaları yaparız ama bunu belli bir çizgiye sokmayız diyor.
E şimdi böyle bir masada yer almışken, böyle bir masada etrafında Cumhurbaşkanı adayını Mücahit diye, C H P'nin adayını Mücahit diye <clears throat> halka tanıtırken siz nasıl milli görüş temsil edeceksiniz? Yani sizin milli görüşü temsil edebilme yeteneğinizin kaldığını nasıl iddia edebilirsiniz? Bu yüzden yani bizim bu konuda çok bir şey söylememize gerek yok. Her şey ortada zaten. Saadet Partisi tamamen milli görüş çizgisinden sapmıştır. Milli görüş gömleğini çıkarmıştır. Şu an yapmış olduğu, şu an söylemleri, eylemleri hiçbir şekilde milli görüşte bağdaşlaşmamaktadır yani.
Diyorsunuz. Şimdi efendim tam siz İstanbul Sözleşmesi'nden söz etmişken şunu hatırlatmayı bir borç biliyorum gazeteci olarak.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adaylığını açıklamadan önce Sayın Fatih Erbakan görüşmeler yapıldı Sayın Binali Yıldırım'la birlikte.
Evet.
Bir açıklama yaptınız.
Evet.
Dediniz ki biz hiçbir ittifakı destek vermeyeceğiz. Aradan kırk sekiz saat geçmeden ne olduysa Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğinizi ifade ettiniz. Parti yönetiminde de bulunduğunuz için, partinin kuruluşundan bu yana orada olduğunuz için sanıyorum bu gelişmeyi yakından takip ettiniz.
Evet.
Neden böyle bir fark oldu efendim?
Şimdi biz, şimdi şöyle bir durum var. Cumhur İttifakı'ndan bize teklif geldiği an Yeniden Refah Partisi kabul etmedi. Sabaha da kabul etmedi. Yeniden Refah Partisi şunu ifade etti. Evet, biz size yol yürürüz ama bizim yapmamız gereken planlar var. Bizim yapmamız gereken işler var. Evet, biz size yol yürürüz ama ekonomide, eğitimde gerçekleştirmemiz gereken projelerimiz var. Bu nedenle de Genel Başkanımız, şunu şöyle ekrana gösterelim.
Evet.
Genel Başkanımız bir mütabakat metni hazırladı. Bu mütabakat metni Türkiye'de yaşayan bütün insanların refah seviyesini arttırmak için gerçekleşen bir mütabakat metnidir. Bu mütabakat metninde ne yazmaktadır? Ekonomi olaylarında ihracat ekonomisine yönelmemiz gerekmektedir. Bunu yazmış. Tarım, tabii tarım noktasında üretimleri arttırmamız lazım, kotaları kaldırmamız lazım, D sekiz ile ilgili işbirliğini arttırmamız lazım, D altmışın temelini atmamız lazım.
Üretim de
Şimdi ilk etapta AK Parti tarafı buna soğuk baktığı için Genel Başkanımız biz kesinlikle burada yer almayız dedi. Biz halkın lehine eğer kendi projemizi hayata koyamayacaksak, bir şeyleri değiştiremeyeceksek zaten bizim de bu ittifakta yer almamızın bir anlamı yok dedi. Ama daha sonra Genel Başkanımız e, Cumhur İttifakı'ndaki gerekli kurmaylarla da görüştükten sonra bu mütabakat metninin imzalanabileceği ifade edildi ve Genel Başkanımız bu noktada Cumhur İttifakı'nda yer almayı e, kararını vermiş oldu.
ve destekliyorsunuz da.
Aynen öyle.
Efendim Mehmet Altıngöz'le röportajımız devam ediyor Tempo T V'de değerli izleyiciler. Ankara üçüncü Bölge Milletvekili aday adayı Yeniden Refah Partisi'nin. Şuraya gelmek istiyorum. Tabii şimdi yeni genç dinamik projelerimiz de var dediniz.
Evet.
Söyleşi, röportaj öncesinde de e, kuliste görüştük sizinle.
Evet.
Mesela kadınlar hakkında ne düşünüyor Yeniden Refah Partisi? Kadınların bugünkü durumunu ileriye taşıyacak e, ne tür projeniz var?
Şimdi şöyle bir durum var. Kadınlar demişken son zamanlarda bizim üzerimize aslında bir algı operasyonu gerçekleştiriliyor.
Özellikle altı bin iki yüz seksen dört üzerinden sanki Yeniden Refah Partisi kadına şiddeti destekliyormuş gibi, sanki Yeniden Refah Partisi kadına şiddetin arkasında duruyormuş gibi bir algı var. Bir kere bu algının yanlış olduğunu burada ifade etmek istiyoruz. altı bin iki yüz seksen dört çok kıymetli izleyicilere buradan tekrardan seslenmek istiyoruz. altı bin iki yüz seksen dört aileyi koruyan, kadını koruyan bir kanun değildir. altı bin iki yüz seksen dört tamamen İstanbul Sözleşmesi'nin uzantısı olan, İstanbul Sözleşmesi'nin uzantısı niteliğinde halen yürürlükte olan ve aslında bizim aile yapımızı bozmaya yönelik bir kanundur. altı bin iki yüz seksen dördün maddelerinin tek tek incelenmesi gerekmektedir. Kadın beyanı esastır noktasına odaklanmadan aslında bu altı bin iki yüz seksen dört bize neyi anlatıyor? Şimdi altı bin iki yüz seksen dört yürürlüğe girdikten sonra Türkiye'de boşanma sayıları yüzde otuz artmış. altı bin iki yüz seksen dört yürürlüğe girdikten sonra yine Türkiye'de kadın cinayetleri yüzde yüz artmış. Peki altı bin iki yüz seksen dördün kadını gerçekten koruduğunu burada söyleyebilir miyiz?
Bu şartlarda hayır.
Yani istatistik ortada, rakamlar ortada, yürürlüğe girdikten sonraki suçlar, cinayetler, boşanma rakamları ortada. Bu nedenle Yeniden Refah Partisi altı bin iki yüz seksen dört ile ilgili çok ciddi iyileştirmeler yapılması gerektiğini savunuyor. Bir kere bunu açıklamak gerekir. Özellikle e, kadınlarımızın iş hayatında daha aktif olarak yer almaları gerekmektedir. Kadınlarımızın siyasette daha aktif olarak yer alması gerekmektedir. Bize göre kadın annedir. Anne e, çok kutsaldır, kutsal bir varlıktır.
Ailenin direğidir, öyle diyelim.
Aynen öyle, ailenin direğidir. Bu nedenle de bizim kadınlarla ilgili böyle bir cephe almamız, kadınlarla ilgili kadınları karşıya almamız, her şeyi geçelim, her şeyi geçelim. on dört Mayıs'ta otuz milyona yakın kadın seçmen oy kullanacak. Yani siz bir siyasi parti düşünebiliyor musunuz? otuz milyon kadını karşısına alsın. Bizim burada ifade ettiğimiz her şey aslında kadını ve aileyi yöne-, korumaya yönelik aslında hareketlerdir. Bu nedenle de bu kanun hükmündeki altı bin iki yüz seksen dördün kaldırılması, revizyon edilmesi ve Türk gelenek ve göreneklerine uygun, aile yapımıza uygun kanunlar haline getirilmesi en büyük arzumuzdur. Bu da Genel Başkanımızın yine mütabakat metninde yer verdiği maddelerden biridir.
Evet. Sayın Altıngöz, şunu da sorayım o zaman ilave olarak. Sizin Cumhur İttifakı'na girmenizin en önemli gerekçesi bu, bu ifade etmiş olduğunuz İstanbul Sözleşmesi'ni sizin şartlarınızda kabul etmesi.
Sadece o değil, sadece o değil. Ben şöyle ifade edeyim. Bizim Cumhur İttifakı'na girerken ortaya koymuş olduğumuz otuz maddede sadece altı bin iki yüz seksen dört yok. Ekonomi alanında yine az önce de ifade ettiğim gibi ihracat ekonomisinin artırılması, tarımda kotaların kaldırılması, ihracat rakamlarının artırılması, milli savunma hamlesinin devam ettirilmesi, yerlilik, e, otomobil, yerli otomobilin yine aynı şekilde e, yerlilik ve millilik oranının arttırılarak devam etmesi, yerli e, üretimin, katma değerli üretimlerin artırılarak e, devam etmesi. Şimdi bunlar ekonomik olayında, dış politika tarafında yine D sekizin tekrardan aktif hale gelmesi, D altmışın temellerinin atılması, yine aile, sosyal, kültürel anlamda baktığınız zaman altı bin iki yüz seksen dört ile ilgili gerekli iyileştirmeler yapılması, İstanbul Sözleşmesi'nin tekrardan gündeme gelmemesi gibi Milletin lehine olan, tamamen milletin refah seviyesini yükseltecek hamleler var. Bizim eğer bu sözleşmeyi imzalamamış olsaydık Cumhur İttifakı'nda biz yine tekrardan olmayacaktık.
Olmayacak. Evet. Devam edelim. Bizim projelerimiz var dediniz. Ee, belki son on iki dakika.
Evet.
Ee, Sayın Mehmet Altıngöz. Şimdi siz proje, biz yirmi beş kırk yıllık e, projeler yaptık. Yani kalkınma projeleri yaptık dediniz.
Aynen öyle.
Parti tüzüğünde bunlar var şüphesiz. Ya da
Tabii bizim şu ana kadar çıkarmış olduğumuz altı kitabın tamamında bu projelere biz yer verdik. Örnek vermek gerekirse ilk kitabımız Türkiye'de bir yılda iki yüz milyar dolar kaynak paketi biz nasıl buluruz? Çünkü bugün Türkiye'de, Türkiye'de şöyle bir durum var.
nasıl bulursunuz efendim?
E, biliyorsunuz bir kaynak lazım olduğu zaman son zamanlarda özellikle borç, faiz ve zam olayı üzerinden kaynaklar bulunmaya çalışıyor. Ama biz orada borçsuz, zamsız e, ve vergisiz, ek vergisiz biz bu kaynağı bulabiliriz dedik.
Faizsiz mi?
Bunun <laughs> aslında çözümü çok basit. Türkiye en basit örnek bir tane projemizi e, hemen sizlerle paylaşalım.
Lütfen.
Güneş enerji sistemleri. Yani Türkiye'de inanılmaz bir etkin güneşleme e, potansiyeli var. Türkiye'nin en az güneş alan bölgesi Avrupa'nın en fazla güneş alan bölgesinden daha fazla. Daha açıklayıcı olmak gerekirse bir örnekle bunu açıklayalım. Türkiye'de bir megawatt bir güneş enerji sistemi kurduğunuz zaman bir milyon beş yüz kırk bin kilowatt saat enerji üretebiliyorsunuz. Ama bu Avrupa'da dokuz yüz kırk bin kilowatt saat, yani bir buçuk kat daha fazla bizim ülkemiz etkin güneşlenme süresine sahip. Yenilenebilir enerji kaynaklarını daha aktif kullanarak, güneş enerji sistemlerine daha ağırlık vererek siz sadece yılda yaklaşık yirmi, yirmi, yirmi ile otuz milyar dolar arasında bir kaynak elde edebilirsiniz. Onun dışında tarım, tarımda kotaların kaldırılarak, tarım ürünlerinin zenginleştirilerek, ihracat rakamlarını arttırarak yine aynı şekilde yirmi yirmi beş milyar dolar kaynak elde edebilirsiniz. Onun dışında yine aynı şekilde rüzgar enerji sistemleri, rüzgar enerji sistemlerine ağırlık verebiliriz. Rüzgar enerji sistemlerini millileştirebiliriz.
Masraflı değil mi rüzgar enerji? Çok daha maliyetli değil mi?
Hayır, şöyle bir durum var. Bir rüzgar enerji sistemi kurduğunuz zaman on iki yılda amortismanı var. on iki yılda geri dönüyor. Güneş enerji sistemleri şu anki rakamlara göre üç yılda geri dönüyor. Yani sizin eğer on yıl sonra dışa bağlılığınızı, enerjiye dışa bağımlılığınızı kıracaksa masraflı değil. Şimdi güneş enerji sistemiyle ilgili bugün bir megawatt gibi bir e, güç kurduğunuz zaman üç yıl içinde bu kendini amorti edip daha sonra kâra dönüşmeye başlıyor.
Evet, on yıl sonra dışarı.
Şimdi ülkede cari açığın en büyük payı enerji. Şimdi enerji noktasında bu adımların atılması gerektiğine inanıyoruz.
Dışa bağımlıyız şu an. İfade ettiğiniz gibi bu bağımlılığı bitirmek için de projelere ihtiyaç var.
Aynen öyle. Aynen öyle. E bizim yine tarım noktasında ciddi adımlar atmamız lazım. Hayvancılık noktasında çok ciddi adımlar atmamız lazım. Sanayi noktasında çok ciddi adımlar atmamız lazım. Bir tane projemizi daha açıklayalım. Hakkari Yüksekova'da biz hurda işleme merkezi kuruyoruz.
Lütfen.
Şimdi bu hurda işleme merkezini Hakkari Yüksekova gibi yerde kurmak hayal işidir.
Evet. Büyük, büyük bir hedef aslında.
Bu bir hayal işidir. Hayır, bu bir hayal işidir. Yani siz Yüksekova'da böyle bir tesis kurabilirsiniz. Maliyeti aslında çok düşük. Ama bunu hayal etmeniz lazım. Bunun heyecanını sürmeniz lazım. Bunu dertlenmeniz lazım.
Ama biz şunu diyoruz, biz bu projeleri sunarken bize bazen hayalperestsiniz diyorlar. Ama biz geçmişimizden bunu çok iyi biliyoruz. Bizim gerçekleştirdiklerimizi onlar hayal bile edemezler.
Referansınız var Sayın e, Necmettin Erbakan'dan dolayı.
Aynen öyle. İş bitirme belgelerimiz var.
Evet.
İş bitirme belgelerimiz var. Şimdi şöyle bir durum var. Hakkari Yüksekova'da biz hurda işleme merkezi kuracağız. Irak'tan, İran'dan, İran'dan gelen hurdaları orada katma değerli ürün haline dönüştürüp e, ülkenin lokomotif sektörü olan demir çelikte kullanacağız.
Piyasaya sunacaksınız.
Şimdi Hakkari Yüksekova'da böyle bir projeye imza atmak her yiğidin daha zaten harcı değildir.
Cesaret ve iyi bir planlama istiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii şu sizi destekleyecek bir şey söyleyeyim. İnsan hiçbir projeyi hayal etmeden gerçekleştiremiyor. Önce hayal edeceksiniz, sonra uygulamaya geçeceksiniz.
Aynen öyle.
O yüzden de hedefleriniz büyük.
Aynen öyle.
Devam et.
Şimdi az önce ifade ettim, bir ek olarak şunu da ifade edeyim.
Buyurun.
Az önce bir şey ifade ettim biz.
Buyurun lütfen.
Yani dört buçuk yıl gibi bir süre Yeniden Refah Partisi'nin kuruluşundan bugüne. Şimdi Yeniden Refah Partisi'nin bir derdi var.
Nedir efendim?
Yeniden Refah Partisi bu halkın hizmetkarı olmak için kurulan bir partidir. Yeniden Refah Partisi bu halkın, bu milletimizin kesinlikle çocuklarının aç yatmaması için, halkımızın yoksulluk sınırı altında, açlık sınırı altında ezilmemesi için kurulan ve refah seviyesini artırmak için her türlü hamleyi bütün e, dik duruşuyla sergileyebilecek ve bunları yapabilecek yegane partidir.
Biraz somutlaştırır mısınız? Mesela sizin bu ifade ettiğinizin açma adına söylüyorum. Şimdi bir davamız var, hedefimiz var, bir davamız var. Mesela bugün yedi milyona yakın gençler var işsiz olarak.
Evet.
Bunları nasıl e, istihdama katacaksınız? İki, çok daha önemli bir sorun var. Bugün Türkiye'de mülteciler sorunu var. Siz kabul ediyor musunuz mültecilerin Türkiye'de sorun olduğunu Yeniden Refah Partisi olarak?
Yine yine Yeniden Refah Partisi'nin, aslında bu da güzel bir soru. Yeniden Refah Partisi'nin bu otuz madde içerisinde eğer okuduysanız maddelerinden biri bu. Ülkemizde şu an barınan, misafirlik artık e, olayları biten, misafirlik zamanı biten, misafirlik zamanı biten misafirlerimizin hızlı bir şekilde, güvenli bir şekilde ülkelerine geri dönmesi gerekiyor.
Zamanını geçti yani. Misafirlik üç gün, üç yıl.
Çünkü gerçekten bu enflasyonu da, işsizliği de etkileyen bir kavram. Bunun dışında bizim e, yine az önce ifade ettik, seksen bir ile yüzlerce refah proje gibi bir kitabımız var. Şimdi bu kitabı zaten izleyenlerimiz açtığı zaman Türkiye'de seksen bir ile yapılacak bütün fabrikalar, işletmeler, endüstri tesisleri, üretim tesislerinin hepsini görür. Şimdi bu zaten tesisleri biz Allah nasip edersek hayata geçirirsek işsizlik rakamlarının da çok hızlı bir şekilde azaldığını görürüz. Bu nedenle biz aslında şöyle bir durum var. Söylem partisinden çok daha fazlasıyız. Yani bir söylem partisi değiliz. Bu söylem partisi olmadığımızda bu yapmış olduğumuz, çıkarmış olduğumuz altı kitapla, yedi kitapla halkımıza ifade etmiş olduk. Bugün Yeniden Refah Partisi on dört Mayıs seçimlerine iki sayfalık manifestoyla girmiyor. Bugün Yeniden Refah Partisi on dört Mayıs seçimlerine şimdiye kadar dört buçuk yılda gerçekleştirmiş olduğu altı önemli eserle giriyor. Halkımızın refah seviyesini arttırmak için altı önemli eseri bugün ortaya koymuş olarak giriyor. Ama az önce şunu ifade ettik. Bizim derdimiz ülke insanımızın refahı, bizim derdimiz ülke insanımızın gerçekten derdine derman olmak üzerine kurulan bir dert. Ama onun dışında Kudüs de bizim derdimiz.
Kudüs de bizim derdimiz.
Evet, dış politikada
Yemen'de, Yemen'de yalnayan, yalnayarak gezen çocuklar da bizim derdimiz. Yine onun dışında Afrika'da açlıkla pençeleşen yavrular da bizim derdimiz.
Türk Cumhuriyetlerindeki
sekiz milyar insanın kurtuluşuna vesile olmak gibi bir derdimiz var. Bu nedenle de bu teşkilat dört buçuk yıl gibi bir sürede doksan bir il, şey, seksen bir il, dokuz yüz yirmi iki ilçede teşkilatlandı. Bugün bu teşkilatın iki yüz doksan bine yakın resmi üyesi var. Islak imzalarla birlikte bu rakam üç yüz elli bin. Ve bu üç yüz elli bin üyenin yüzde yetmişi genç. Bu gençlikten biz hangi mesajı vermek istiyoruz? Yeniden Refah Partisi bugün yapmış olduğu çalışmalarla önümüzdeki kırk yılı şekillendiren bir parti. Biz Allah'ın izniyle de inşallah bu çalışmaları on dört Mayıs'a kadar sahada olarak S T K'larla, derneklerle, muhtarlarla, halkımızla buluşarak hepsini anlatma fırsatı inşallah bulacağız.
evet, Mehmet Altıngöz'e sonlara doğru yaklaşıyoruz efendim. Tempo T V'de Türkiye Konuşuyor programında. üç yüz elli üç bin resmi üyeniz var. O Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iki gün önce girdim ben. Resmi üyeniz var.
Evet.
Islak imza. Siz de onu doğruladınız, soracaktım. Efendim şunu sormak istiyorum Sayın Altıngöz. Şimdi gerçekten çok önemli ifadelerde bulundunuz. Yani Türkiye'nin refahına yönelik. Zaten isminizde yeniden refahın gerçekten çok oturan açıklamalarını da tamamladınız.
Aynen. Yeniden refah, yeniden kalkınma.
Evet. Yeniden Refah Partisi'ne neden oy versinler seçime giderken? Bu programı ilk kez izleyenlerle birlikte genel bir mesajınız nasıl olur?
Şimdi açık ve net şunu ifade ediyorum. Yeniden Refah Partisi'ne neden oy versinler? Çünkü Yeniden Refah Partisi bugün Türkiye'de rasyonel siyaseti konuşan tek parti. Sayısal siyaseti konuşan tek parti. Bugün Yeniden Refah Partisi üyeleriyle, teşkilatıyla, yönetimiyle sahada olan, halkın derdiyle dertlenen tek parti. Siz hiç Fatih Erbakan'ın, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanımızın bir lidere hakaret ettiğini gördünüz mü? Bir lidere, ki siz değil yani bugün.
Ben şahit olmadım. Evet. Kırıcı, bırakın onun tansiyonu bile yükseltmeyen bir üslubu var gerçekten.
Hayır. Aynen öyle. Çünkü bugün Türkiye'de nezaketi elden bırakmayan, nezaketle siyaset yapan tek parti Yeniden Refah Partisi'dir.
Evet.
Ayrıca Yeniden Refah Partisi teşkilatı adı teşkilatı altında bugün yaklaşık yüz elli bine yakın genç çok aktif şekilde görev yapmaktadır. Yeniden Refah Partisi'nin bugün seçime girerken iki sayfalık manifesto değil, tam tamına altı önemli eserle e, yine tekrardan seçime giren tek partidir. Şimdi bizim aslında bu noktada özelliklerimiz çok. Bizim bu noktada artılarımız çok. Ama biz Allah'ın izniyle bunu teşkilatlarımız olarak halka indirme zamanımız. Halka bunları anlatma zamanımız. Ben bunu her zaman ifade ediyorum. Yeniden Refah Partisi Türkiye'de gerçekten rasyonel siyasete, sayısal siyasete konuşan tek partidir.
Evet.
Bakın bizim teşkilatlarımızın tamamı canlı yayınlara, basın bültenlerine, gazetelere çıktığı zaman rakamla konuşur. Az önce biz altı bin iki yüz seksen dörde biz karşıyız dedik ama bunun karşılığını verdik. Dedik ki altı bin iki yüz seksen dört hayata geçtikten sonra boşanma rakamları yüzde otuz artmış.
Kadın cinayetleri yüzde yüz artmış. E tamam, siz kadını e, korumaya yönelik bir kanun diye bunu çıkardınız ama korumuyormuş. O zaman gelin bunu tekrardan bir konuşalım.
Korunmuyor, evet. Efendim şimdi son iki sorun. Birincisi şu, çok daha önemli.
Evet.
Siz Ankara Milletvekili aday, adaysınız, üçüncü bölgeniz.
Evet.
Sizin, sizce Ankara'nın şu an çözüm bekleyen en öncelikli üç sorunu nedir dersem kısa kısa cevaplayabilir misiniz?
Şimdi öncelikle Ankara'nın e, bana göre en önemli sorunlarından biri imar. İmar noktasında biz tarım arazilerinin tamamına imar açmışız. Bugün aslında tarım yapmamız gereken yerlerde koca koca rezidanslar, koca koca katlı binalar var. Bunlarla ilgili imar noktasında en azından bundan sonra ciddi bir yapılanmaya girmesi lazım Ankara'nın. İki, Ankara'da çok ciddi anlamda e, plansız bir kentsel e, oluşum var. Yani örnek vermek gerekirse işte bir tarafta bakıyorsunuz mesela iki katlı, bir bakıyorsunuz sekiz katlı, bir bakıyorsunuz on katlı gibi imarın e, tamamen görüntüyü bozan yapılaşma var.
Yapılaşma diyorsun ki.
Bu yapılaşma ile ilgili hizmet vermek lazım. Yine Ankara'da, yine Ankara'da doğudan gelen çok ciddi göçlerimiz var. Bu göçleri kontrol altına almamız lazım. Yine Ankara'da bizim üretimle alakalı e, çok ciddi hamleler yapmamız lazım. Gölbaşı'nda belki çok daha böyle aktif, e, Türkiye'ye belki ve dünyaya ihracat noktasında faaliyet gösterebilecek firmaları bir organize çatısı altında, organize sanayi çatısı altında toplamamız lazım. Yine Polatlı'da bu iyileştirmeyi yapmamız lazım. Yine e, Temelli noktasında, Sincan, Malıköy noktalarında bu yapılanmayı biraz daha hızlandırmamız lazım. Genişleme bölgelerinin kontrolünü tamamen e, ele almamız lazım. Biz Ankara ile ilgili de inşallah bir tekrardan ifade edelim. Biz Ankara'yı biliyoruz diye kitabımız hazır. Şimdi az önce ifade ettik ya, biz söylem partisi değiliz. Tamam, Ankara için seç, Ankara için seçime giriyoruz.
İcraat Partisi.
Ankara'da biz Ankara'yı yönetmeye, Türkiye'yi değiştirmeye, dünyayı dünyaya yön vermeye hazırız diyoruz. O zaman bunun bir karşılığı olmalı. Biz iki sayfalık manifestoyla seçime girecek bir parti değiliz. Milli görüş dedik ya, milli görüş aslında bu. Milli görüşü ifade eden olaylar bunlar.
Evet, milli kalkınma temelindeki bu.
Aynen öyle. Biz Ankara'yı biliyoruz kitabımız hazır. İnşallah da bunu en kısa sürede lansmanını hazırlayıp hem adaylarımızın hem de halkımızın hizmetini sunacağız. Çünkü şimdiye kadar hep böyle yaptık. Bundan sonra da böyle yürümeye devam edeceğiz.
Yapacaksın. Son sorum şu olsun, öyle bitirelim. Ee, saygıdeğer Mehmet Altıngöz'le Ankara üçüncü Bölge Milletvekili aday adayı Yeniden Refah Partisi'nin. Şimdi siz Cumhur İttifakı'yla seçime giriyorsunuz ve partinizin parlamenter sisteme dönüp dönmeyeceği konusunda bir e, açıklama yapar mısınız? Yani şimdi biliyorsunuz şu an Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan sizin de adayınız.
Evet.
Siz parlamenter sisteme dönmeyi tercih eder misiniz? Ya da nasıl görüyorsunuz?
Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgili bir açıklaması var. Bugün Türkiye'de yaşanan sıkıntıların temel sebebi e, Cumhurbaşkanlığı sistemi değil. Veya parlamenter sisteme döndüğümüz zaman bu sıkıntıların tamamı gidecek gibi bir e, tez de ortada yok. E, Cumhurbaşkanlık sisteminde yapılması gereken değişiklikler var. Bunlar da inşallah Yeniden Refah Partisi meclise girdiği zaman gerçekleştirecektir. Ayrıyeten konu açılmışken e, Başka bir aslında mevzuyu anlatmak istiyoruz.
Buyurun.
Şimdi Millet İttifakı'nın neyi var? Güçlendirilmiş parlamenter sistem diye bir söylem var. Bunun dışında Millet İttifakı'nın ekonomiyle ilgili, eğitimle ilgili az önce anlatmış olduğum, bakın ben bir milletvekili aday adayıyım. Yani koca bir teşkilatın sadece bir üyesiyim. Benim anlattığım, az önce ifade ettiğim gibi projeler var mı?
Var. iki bin dört yüz maddeden iki bin dört yüz altmış iki maddeyle taahhütte bulunuyorlar.
Hı.
Ekonomiden sağlığa, siyasetten dış politika.
Neyi mesela? Ta, neden taahhütüne bulunuyorlar?
Mesela şunu söylüyorlar siz.
Şimdi Cumhurbaşkanlık sisteminde mesela örnek veriyorum, neyin taahhütünü buluyorlar? Diyorlar ki Cumhurbaşkanlık sisteminde, özür dilerim, Cumhurbaşkanlık sisteminde biz e, sekiz tane yardımcı atayacağız. Doğru mu?
sekiz belki dokuz olabilir de evet.
Belki dokuz, belki on. Ve bunun dışında işte başka bir Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak e, genel başkan da ne dedi? Dedi ki biz normal bir Cumhurbaşkanı yardımcısı olmayacağız. Biz eğer bir şeye hayır diyorsak bu hayırdır. Cumhurbaşkanı tek başına karar alamaz dedi. Doğrudur mudur? Bu şekilde bir açıklaması var.
Evet, ifadeleri öyle.
İfade bu şekilde. Peki tamam, örnek verelim. Yarın bir gün terörle ilgili bir operasyon yapmak lazım. İran kuzeyine, Suriye'nin kuzeyine veya Türkiye'nin doğusunda H D P çıktı hayır dedi. Ne yapacağız?
Meclisten geçirecekler ya da e, nasıl karar verilir bilemiyorum ama e, evet, evet.
İşte ha biz de o noktadayız. İşte bilemiyoruz. Anlatabildim mi? Bilemiyoruz. Yani şimdi H D P hayır dedi. E ne yapacağız? Terörle bu sefer mücadele etmeyecek miyiz? H D P'nin sizce askeri operasyona evet demesi mümkün mü?
Fakat şu da var. Değil tabii ki.
Masanın ortaklarından biri H D P.
Değil tabii ki.
Bu nedenle, bu nedenle sunmuş oldukları, ortaya koymuş oldukları tez aslında tek adam rejimini tamam kurtulalım ama ortaya koydukları tez aslında daha büyük bir kaosa sebebiyet veriyor. Cumhurbaşkanlığı gibi bir makamın, yani ülkenin yüzde elli artı bir oyunu almış bir makamın işlevselliğini bitiriyor. Karar mekanizmasını ortadan kaldırıyor. Şimdi böyle bir durum olabilir mi?
Ben burada şunu sorayım. Yani Cumhur İttifakı'na da yakınlaşan, daha doğrusu yakınlaşma değil, Hüdapar'la e, seçime giriyor. Tıpkı sizi gibi e, Hüdapar'da bileşeni Cumhur İttifakı'nın şu an.
Evet.
Hüdapar'da Türk Türk lafını kullan, biz diyor kabullenemiyoruz. Türk bayrağını kabullenmemiz mümkün değil. Türk bayrağını kabul etmek mecbur.
Şimdi Hüdapar'la biz farklıyız.
Ne diyeceksin?
Hüdapar'la biz farklıyız.
Ha, hani bileşen olduğumuz anlamında söylüyorum.
Şimdi niye? Hayır. Şimdi şöyle bir durum var. Hüdapar'la biz farklıyız. Ayrıyeten ittifakın diğer üyelerinin söylemleriyle ilgili açıklama yapmak bizim haddimize değil.
Muhakkak.
Bunu mutlaka kendi yöneticileri açıklamalarını yapacaktır.
Hayır, siz H D P'den örnek verdiğiniz için e, izleyicilerin hani Hüdapar
Ama şunu söylemek gerekir. Hı-hı. Ama şunu ama şunu söylemek gerekir. Şimdi Hüdapar AK Parti listelerine seçime girecek bir parti. Ama Yeniden Refah Partisi kendi logosuyla, kendi adaylarıyla bu seçime girecek bir parti.
seçime gireceğiz.
Biz sadece Cumhurbaşkanı adayı noktasında e, desteklerimizi ileteceğimizi ifade ettik bu mütabakatla. Şimdi az önce H D P'den benim kastım şuydu. Şimdi genel başkanın söylemi üzerinden ben yola çıkıyorum. Bir vatandaş olarak yola çıkıyorum. Şimdi genel başkan diyor ki biz bir şey hayır dersek Cumhurbaşkanı tek başına karar alamaz diyor. Tamam, bu söylem üzerine hareket ediyorum. Şimdi H D P yarın bir gün terörle ilgili bir operasyona hayır dedi. Şimdi ne olacak?
Şimdi bu operasyonlar yapılmayacak mı?
Ee, evet, şimdi tabii
Terörle mücadele edilmeyecek mi? Veya başka bir plan var mı? Başka bir plan varsa bunları aslında duymak istiyoruz. Hani Türkiye'de belki terörü bitirecekler ama terörü nasıl bitirecekler bunu anlatsınlar. Ama böyle bir söylemin ucu çok açık. Bunu ifade etmek istiyorum.
ama burada şimdi programı izleyenler bu kez Hüdapar'ın benim ifade etmeye çalıştığım gibi Hüdapar'ın da Türklükle meselesi var. Bunu nasıl aşacaksınız diye düşünebilirler. O yüzden o soruyu sordum.
Şimdi doğru, doğru ama dediğim gibi Hüdapar'ın söylemiyle ilgili açıklama yine kendi yetkilileri yapacaktır. Ama benim az önce vermiş olduğum örnek aslında bir açıklama üzerine. Yani bir açıklama üzerine vermiş olduğum, gerçekleşmiş bir açıklama üzerine bir örnek verdim.
Gerçekleşmiş bir, e, bir ifade üzerinden diyorsunuz.
Aynen öyle.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Çok sağ olun.
Sayın Mehmet Altıngöz, efendim Yeniden Refah Partisi Ankara üçüncü Bölge Milletvekili aday adayı ve tabii Yeniden Refah Partisi'nin Hatay kurucularından. Kendisi gerçekten Türkiye'nin sorunlarına, Ankara'nın sorunlarına hakim. Ankara'dan aday ama Türkiye'nin sorunlarını, Yeniden Refah Partisi'nin politikalarını da çok iyi bir şekilde ifade etti. Kalkınma programları, ekonomiye, dış politikaya, iç politikaya yönelik mülteciler konusu dahil çok geniş anlamda bu kısa sürede bizi kırmadı. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Buradan bizi izleyenlere bir kez daha aslında şu noktada seslenmek istiyoruz. on dört Mayıs seçimi sadece yirmi sekizinci dönem milletvekillerinin seçileceği bir seçim değildir. on dört Mayıs seçimi bizim her anlamda Türkiye'nin önümüzdeki yüz yılını, kırk yılını şekillendirecek bir seçimdir. Ben milletimizin de bu noktada ferasetiyle bir kez daha on dört Mayıs'ta doğru karar vereceğini düşünüyoruz. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak, teşkilatımız olarak, yönetimimiz olarak bu noktada yeni dönemde mecliste en hür sedayla, en gür sedayla gerçekleri konuşmaya, bu projeleri gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Ee, teşekkür ediyorum tekrardan davetiniz için.
Efendim ben teşekkür ederim. Değerli Tempo T V izleyicileri, yeni bir haftada yeni konu ve konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.